Ve bihi nesta'in. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Üzkürü mevtâküm bil hayr. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Rahmeti Rahmanına kavuşan ve din kardeşleri olarak kendisine bu dünyada son görevimizi yaptığımız bu merhum gazimize, büyüğümüze, Kıbrıs gazimize çıkmış olduğu ahiret yolculuğunda Rabbimden rahmet diliyorum. Peygamber için salavate, sevabı meyyit için duaya, er kişi niyetine, dört tekbirli cenaze namazına uyalım hazırdaki imama. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum gazimizin ruhu için bir kere İhlas ve Fatiha okuyalım kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Ya Rabbel alemin, Yüce Kitabın Kur'an-ı Kerim'inde buyurursun ki, yeryüzünde can taşıyan ne kadar varlık var ise hepsi ölüm hakikatiyle karşılaşacak ve sonunda dönüşü banadır buyuruyorsun. Bu emrin mucibince قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, tekrar Allah'a döneceğiz itirafıyla bu dünyada kendisine tanımış olduğun süreyi bitirip senin rahmeti rahmanına kavuşan ve din kardeşleri olarak kendisine son görevini icra ettiğimiz bu merhum gazi kuluna çıkmış olduğu ahiret yolculuğunda rahmetiyle muameleyle, sevenlerine, akrabalarına, dostlarına sabırlar ihsan eyle Allah'ım. Biraz sonra kendisini kabre defnedeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, kabir ya cennetin bahçesinden bir bahçedir ya da cehennemin çukurlarından bir çukurdur. Allah'ım
Cenaze yürüyüşü marş.
Dikkat. Geri bak. Araç başına marş.